Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yemeğimiz, Emineciğim malzemelerini tanıtır mısın sevgili komşum?
Tanıtalım.
Emine'min Tokatlı bir ara sarma videosu çekmiştik arkadaşımla. Şimdi bu yemeğimizin adını alın.
Efelek dolması.
Efelek dolması.
Efelek dolması. Şimdi ben bunu efelek.
Bu otun adı efelek değil mi? Hı.
Ben bunu topladım bahçeden. Yıkadım bir güzel. Böyle sirkeli sular, tuzlu sularda beklettim, yıkadım. Sonra kaynatılmış sıcak suya bastırdım. Çok az bir süre. Daha sonra şimdi bunu sudan çıkardım. İçini hazırlayacağım. İç malzemesini hazırlayacağım.
İç malzemesi bol soğan.
Bol soğan
Yaklaşık ne kadar var burada? iki kilo vardır herhalde.
daha fazladır.
iki üç kilo kadar efelek otu.
Hı, var.
Çok faydalı bir otmuş.
Soğanlarımız, sarımsaklarımız. Ben fazla fazla koyuyorum. Daha da lezzetli oluyor.
Tamam.
Nerede baksan iki baş sarımsağımız var. Burada kırık yarma, bulgur, pirinç. Üçünün karışımı.
Hmm. Kırık yarmamız daha çok herhalde.
Salça yok. İkisi de iki bardak.
Hepsi iki bardak.
Hı. Sadece şey bulgur bir bardak.
Pirinci az koydu.
Yok, pirinç iki bardak. Kırık yarma iki bardak. Bulgur bir bardak.
Tokat'a has bir yemek.
Tokat'a özel. Ee, kuru naç, reyhan, kuru maydanoz, nane, kuru maydanoz, dereotuyla karışık. Karabiber çektim, iri çekilmiş. Tuz, pul biber, kekik, kimyon, maydanoz. Maydanozumuz daha çok olsa daha güzel olacak ama maalesef elimizdekini ekleyeceğiz. Aynen, malzememiz bunlar.
Malzememiz bunlar.
Şimdi sıvı yağ koyacağız. Biz tabağımıza. Bunu pişireceğiz.
Onu komple koymayı düşünmüyor değil mi? <laughs>
<laughs> Daha lezzetli olur diye düşünüyorum. <laughs> Buna bir bardağa yakın sıvı yağla zeyt şeye, orkideye karışık. Yani bir su bardağı var hemen hemen.
Evet.
Çünkü yağsız olduğunu pek lezzetli olmaz. Şimdi soğanlarımızı doğrayacağız. O zaman da.
Bunlar ince ince doğranıp kavrulacak.
Evet.
Salça koyuyorsun.
Evet, domates salçamız, biber salçamız karışık olacak bunlardan da kullanacağız. Şimdi ben şeylerimi doğrayayım.
Evet.
Soğanlarımı.
Soğanlarımızı doğradık, sarımsakları koyduk.
Sarımsaklarımızı doğradık. Şimdi bunlar güzel kavrulacak.
Şimdi güzelce kavrulacak.
Evet. Ondan sonra artık bunu yıkadık, bunu koyacağız.
Yıkadık bunu. Evet. Evet, şimdi
Bu ev yapımı salça. Kendi yaptığımız salça, domates salçası.
iki yemek kaşığı yaklaşık.
Hı hı. Biber salçası koyacağım. Aynen birebir.
iki yemek kaşığı da biber salçası.
İki yemek kaşığı. Aynen. Şimdi buradakini söylemiştik zaten. Kırık bulgur, yarma yani bizim oranın deyimiyle.
Evet.
Pirinç, bir de köy bulguru. Bir su bardağı. Yani bunu da kavuracağız şimdi.
Kavuracağız bunu da.
Suyunu verdikten sonra da baharatlarını koyacağız.
Tamam.
Karıştıracağız böyle.
Emineciğim, bunun türküsü varmış, söyler misin? Hadi. <laughs> Lütfen.
Efelek yemli koymadım ak, teke teke sakalın oymadım ak. Öyle bir türküsü var işte bunun. <laughs>
Güzelmiş. <laughs>
Yani göz kararı üç su bardağı da olabilir, üç dört su bardağı.
Kaynamış su.
Hı hı, kaynamıştır. Bu pişecek şimdi böyle biraz. Piştikten sonra işte içine sarmasını sarıyoruz ya.
Hmm.
Ondan sonra on beş dakika pişmesi yetiyor bunun. Çok fazla ateşte durmaya gelmiyor.
on beş dakika pişireceğiz.
Hı hı.
Tamam. Suyunu tam çekmeyecek.
Tamam. Aynen. Açtık. Tekrar saymamıza gerek var mı? Sayayım mı?
Yok yok, gerek yok. Suyunu koyduktan sonra baharatları ekliyoruz.
Baharatlarını.
Şimdi on beş dakika pişecek.
on beş dakika pişmeyecek. Bu suyunu çekince kapatacağız bunun altını.
Ha, suyunu çekince falan.
Artık sarmasını sardıktan sonra on beş <laughs>
Azıcık kafanı karıştırayım dedim. Yani bu kadar olmaz. İç harcımızı on beş dakika kapağı kapalı dinlendirdik değil mi?
Yapraklarımız daha iri olsaydı üçgen saracaktık. Ama her şekilde sarılıyor, fark etmiyor.
Şimdi Emine Hanım sarmaya başladı.
Sonra bizi eleştirmesinler, parmakla ellerine sardılar diye.
Yok yok. Ya biz yiyeceğiz, sorun değil.
Yani
İsteyen istediğini eleştirsin. Üçgen sarıyorsun ha?
üçgen nasıl istersen fark etmez.
Evelek.
O kadar taze çıkmış ki var ya. Bu mevsimde bunu bulmak büyük mucize.
Ay, ne güzel sardı.
Olsun.
Evet, bu şekilde sarmaya devam ediyoruz. Biz de yardım edeceğiz arkadaşlar. Çekimi şu an durduruyorum. <laughs> Fidan, Sema, boşuna bakmayın. Herkes iş başına. <laughs> Evet, dolmamızı sardık.
Evet.
Bir tabağa salça ve tuz. Başka ne koyuyoruz? Yağ.
Şimdi az pişireceğimiz az koyuyor.
Tamam.
Bir su bardağı yakın. Yok ya, banyoda yeter.
Tamam. Sosumuzu iyice karıştırdık. Evet, sarmamızın üstüne döktük. Şimdi aygaza.
Evet. Bu şimdi böyle yavaş yavaş pişecek. on beş dakika pişmesi yeterli bunun. Ondan sonra üzerine sarımsaklı yoğurdunu dökeceğiz.
Bunu durdurabildim mi acaba? Yok. Evet, kapağını kapattık. Biraz içi dolu olduğu için çabucak pişsin diye biz küçük bir tavada yaptık. Benim şarjım bitti. Emine arkadaşımın telefonuyla çekiyorum. İnşallah beceriyorumdur Emineciğim. <laughs>
İnşallah. Şimdi üzerine sarımsaklı sos yapacağız. Pul biber kızdıracağız.
Kaç sarımsak diş alın?
Bunu hepsini yapmayacağım. İki üç tane yeter. Çünkü az ya.
Üç diş sarımsak rendeliyorsun.
Hepsini hı hı.
Üstüne yoğurt, evet.
Hı.
Ya sarımsak sevmeyenler sarımsak koymayabilir.
Rendelemeyi. Tabii canım, aynen. Ama şey lezzet veriyor. Daha güzel oluyor.
Evet, pişerken gösterelim. Yok, pişer burada. Bir su bardağı değil mi? Yoğurdumuz var.
Evet.
Yoğurdu sarımsağın içine koyup karıştırdık.
Evet.
Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Üzerine dökmek için pul biber falan mı koyacak?
Hı hı. Pul biber koyacağız sadece. Nane koymayacağız buna.
Hmm.
Nane de koyabilirsin ama ben çok tercih etmiyorum nane. Üzerinde. İçinde var zaten nanesi. Buna da var ama ben senin.
Tuz attık değil mi yoğurdumuza? Evet, karıştır Emineciğim, karıştır. Ha, şunu göstermedik. Pişmiş hali.
Evet.
Eveleğimizin, evelek sarmamızın pişmiş hali.
Evet.
Ay, Emine çok nefis duruyor.
Muhteşem oldu.
Oh oh oh, mis mis. Şöyle yukarıdan.
Şimdi tereyağımızı pul biberle,
Gezdireceğiz.
mis gibi kokuyor var ya, of.
Kokuyu onlara göndermek lazım.
Değil mi? Şöyle üfleyelim gitsin.
Aynen. <laughs>
<laughs>
O kadar yeter. Onu biraz daha yoğurt gezdireceğim daha sonra.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tokat'ın e, güzel yemeklerinden evelek sarmasını sizlere tanıttık, gösterdik. İnşallah beğenirsiniz. Tavsiye ederim yapmanızı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.